Ahmet, Karaköy'ün en varlıklı iş adamlarından biriydi. 55 yaşında, saçları şakaklardan ağarmaya başlamış, keskin bakışlı ve her daim takım elbiseli bir adamdı. Ünlü Karaköy çarşısındaki dükkanlarının çoğu ona aitti. Bazıları ona çarşının kralı derdi. Ancak bu saygıdan çok korku kaynaklıydı. Ahmet iş dünyasında acımasızlığıyla tanınırdı. O soğuk Kasım sabahı Ahmet her zamanki gibi kahvaltı masasındaydı. Karısı Melike masaya simit getirdiğinde kocasının kaşlarının çatık olduğunu fark etti. "Hayırdır Ahmet, bir sorun mu var?" diye sordu. Ahmet başını kaldırmadan "Dün gece bir rüya gördüm" dedi. "Mezarımın başında biri bana bakıyordu. Tanıyamadım ama gözleri, o gözleri unutamıyorum." Melike ürperdi. "Allah korusun. Boş şeyler bunlar, kafana takma." Ahmet omuz silkti. "Saçmalık tabii ki. Bugün Mahmut'u göreceğim. Dükkanını artık tamamen devretmesi gerek." Melike bir şey demedi. Kocasının yaşlı Mahmut amcayı nasıl sıkıştırdığını biliyordu. Ahmet, adamcağızın dükkanını yok pahasına almak için aylardır türlü oyunlar çeviriyordu. Öğleden sonra Ahmet, Mahmut'un küçük antika dükkanına girdi. Dükkan eski İstanbul'un ruhunu taşıyan objelerle doluydu. El yazması kitaplar, Osmanlı mühürleri, eski kutular ve sandıklar. Ahmet kararın nedir diye sordu. Yaşlı Mahmut amca, gözleri yaşlı. "Ahmet Bey, bu dükkan benim hayatım. Babamdan kaldı, dedemden, onun babasından. Nasıl satarım?" Ahmet soğuk bir gülümsemeyle. "Anlıyorum da borcun her geçen gün artıyor. Üstelik yaşlısın, hastalıklısın. Bu dükkan senin bakımına yetmez artık. Yarın son gün Mahmut amca. Ya anlaşırız ya da avukatlar devreye girer." Mahmut, dükkanına son kez bakar gibi etrafa bakındı. Sonra eskiliği ve değeri belli olan küçük bir ahşap kutuyu raftan aldı. "En azından bunu bana bırak Ahmet Bey. Dedemin kutusudur, çok değerlidir benim için." Ahmet kutuyu aldı, evirdi çevirdi. "Osmanlı işi gibi duruyor. Değerli olmalı. Manevi değeri var sadece. Her şey anlaşmanın içinde Mahmut. Her şey." Ahmet dükkandan çıktığında Mahmut'un arkasından bakışlarını hissetti. İçi bir an için sızladı ama hemen silkelendi. İş dünyasında duygulara yer yoktu. O akşam Ahmet ofisinde geç saatlere kadar çalıştı. Son bankadan aldığı krediler, gizlediği bir takım gelirler, yan işletmelerindeki karanlık hesaplar. Hepsini gözden geçirmeliydi. Kimse bilmiyordu ama Ahmet'in servetinin önemli bir kısmı yasal olmayan yollardan geliyordu. Gece yarısını geçerken aniden göğsünde keskin bir ağrı hissetti. Önce önemsemedi, stres olduğunu düşündü. Ancak ağrı giderek arttı. Telefonuna uzanmaya çalıştı ama kolları artık ona itaat etmiyordu. Son düşüncesi masasının üzerindeki Mahmut'un antika kutusu oldu.
Ahmet Karakaya 6 Kasım gecesi ofisinde kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Ahmet'in cenazesi görkemli oldu. Karaköy esnafı, şehrin tanınmış simaları, politikacılar, gazeteciler, herkes oradaydı. Melike, iki oğlu ve kızıyla beraber taziyeleri kabul ederken güçlü görünmeye çalışıyordu. Ancak gözleri sürekli Mahmut amcayı arıyordu. Yaşlı adam cenazede yoktu. Defin işlemi tamamlandıktan sonra eş dost Karakaya konağına taziye için toplandı. İmam Efendi, Ahmet'in ruhuna Kur'an okurken Melike pencereden mezarlığa bakıyordu. Uzaktan bir silüetin Ahmet'in mezarına doğru ilerlediğini gördüğünü sandı. Gözlerini kırpıştırdı ama silüet kaybolmuştu. O gece Melike yatağa bitkin bir halde uzandı. Uyku onu kollarına alana kadar uzun saatler geçti. Melike rüyasında kendini mezarlıkta buldu. Gece yarısıydı. Ay ışığı mezar taşlarını aydınlatıyordu. Kocasının mezarı önünde duruyordu. Aniden toprak hareket etmeye başladı. Bir el topraktan çıkıp havayı kavradı. Melike, Melike yardım et. Ahmet'in sesiydi bu. Melike dona kaldı. Kocasının yüzü topraktan çıkmaya başlamıştı. Yüzü tanınmayacak haldeydi. Yanmış, kararmış, çürümüş. Melike, burada yanıyorum. Her şey yanıyor. Beni kurtar. Melike çığlık atarak uyandı. Kalbi göğsünden fırlayacakmış gibi atıyordu. Saate baktı. Sabahın 3'üydü. Bir bardak su içti, kendini sakinleştirmeye çalıştı. Saçmalık diye düşündü. Sadece üzüntüden. Ertesi sabah Melike kahvaltı masasında oğulları Burak ve Emre ile kızı Zeynep'le beraberdi. Hepsi solgun görünüyordu. Dün gece kötü bir rüya gördüm, dedi Burak fincanını masaya bırakırken. Melike'nin kalbi sıkıştı. Ne rüyası? Babamı gördüm. Mezarından çıkmaya çalışıyordu. Yanmış gibiydi. Herkes dona kaldı. Zeynep titreyen bir sesle, ben de aynı rüyayı gördüm, dedi. Emre sessizce başını salladı. Ben de. Sonraki günler Karakaya ailesi için bir kabusa dönüştü. Her gece farklı şekillerde ama aynı mesajı taşıyan rüyalar görüyorlardı. Ahmet yanmış ve tanınmaz haldeydi ve sürekli yardım istiyordu. Üçüncü gecenin sabahında Melike dayanamadı. Hocaya danışmamız gerek, dedi. Aynı gün mahallenin saygın imamı Hafız Kemal Efendi'yi konağa davet ettiler. Yaşlı imam ailenin anlattıklarını dikkatlice dinledi. Rahmetli borç bıraktı mı acaba? Kul hakkı meselesi olabilir. Melike şaşırdı. Ahmet zengin bir adamdı hocam. Borcu olduğunu sanmıyorum. Zenginlik bazen kalbe gaflet getirir. Kızım, Allah hepimizi kul hakkıyla ahirete göçmekten korusun. O akşam Melike kocasının ofisini karıştırmaya başladı. Çekmeceler dolusu belge, dosya, senet. Ahmet'in işlerinin ne kadar karmaşık olduğunu ilk kez fark ediyordu. Saatler süren araştırma sonunda bir çekmecenin gizli bölmesinde küçük bir defter buldu. Defterde isimler, rakamlar ve notlar vardı. Melike okudukça dehşete düştü. Ahmet yıllardır insanları dolandırıyordu. Yüksek faizle borç veriyor, sonra da türlü oyunlarla mallarına konuyordu. Mahmut amca sadece son kurbanlardan biriydi. O gece Melike yeni bir rüya gördü. Bu sefer Ahmet doğrudan onunla konuşuyordu.
Melike, o defteri buldun. Biliyorsun artık. Beni kurtar. Burada yanıyorum. Ne yapabilirim Ahmet? Söyle bana. Haksız kazancı geri ver. Tüm borçlarımı öde. Kul hakkını helal ettir. Ama nasıl bulacağım herkesi? Ahmet yanmış eliyle deftere işaret ediyordu. Hepsi orada. Ve Mahmut, önce Mahmut'u bul. Kutumu ona geri ver. Melike uyandığında ne yapması gerektiğini biliyordu. Ertesi sabah Melike çocuklarıyla durumu paylaştı. Başta inanmak istemediler. Babam böyle biri olamaz, diye sordu Zeynep gözyaşları içinde. Burak, defteri gördüm. Artık gerçeklerle yüzleşmeliyiz, dedi sert bir sesle. İlk işleri Mahmut amcayı bulmak oldu. Yaşlı adam artık dükkanında değildi. Komşulardan öğrendiklerine göre torununun yanına taşınmıştı. Mahmut amcanın torununun Üsküdar'daki evine gittiklerinde yaşlı adamı bahçedeki küçük çardakta buldular. Daha da yaşlanmış, daha da çökmüştü. Mahmut amca, biz Ahmet Karakaya'nın ailesiyiz, dedi Melike. Yaşlı adam irkildi. Gözlerinde bir korku belirdi. Korkmanıza gerek yok. Size bir haksızlık yapıldığını biliyoruz ve bunu düzeltmek istiyoruz. Mahmut amca inanmakta zorlanıyordu. Ne demek istiyorsunuz? Dükkanınız ve dedenizden kalan kutu. İkisini de size geri vermek istiyoruz. Yaşlı adamın gözleri doldu. Kutu, o kutuyu çok arıyordum. Biliyoruz. Yarın sizinle noter huzurunda görüşeceğiz. Dükkanınızın tapusunu size geri vereceğiz. Dönerken arabada sessizlik hakimdi. Sonunda Burak, bu sadece başlangıç. Defterde onlarca isim var, dedi. Melike kararlı bir sesle, hepsini bulacağız, dedi. O gece rüyalar devam etti. Ama bu sefer farklıydı. Ahmet hala acı çekiyordu ama gözlerinde bir umut ışığı vardı. İyi başladınız, devam edin. Her borç ödendiğinde ateş biraz daha hafifliyor. Günler geçtikçe Ahmet'in karanlık işlerinin boyutu ortaya çıkmaya başladı. Defterdeki isimlerin çoğu Karaköy ve çevresindeki küçük esnaftı. Hepsi benzer hikayeler anlatıyordu. Ahmet'in önce dost gibi yaklaştığını, sonra türlü dolaplarla onları borçlandırdığını ve en sonunda da mallarına konduğunu, Melike ve çocukları her bir kişiyi tek tek bulup haklarını iade etmeye başladılar. Bu, aile servetinin önemli bir kısmını eritiyordu ama her gece görülen rüyalar onları kararlı kılıyordu. Bir akşam Hafız Kemal Efendi ile yeniden görüştüler. İmam anlattıklarını dikkatlice dinledi. Evladım, yaptığınız çok hayırlı bir iş ama rüyalar hala devam ediyorsa demek ki daha yapılması gereken şeyler var. Burak, defterdeki herkesin yarısına bile ulaşamadık daha, dedi. Belki de defterde yazılı olmayan şeyler vardır, dedi imam düşünceli bir şekilde. O gece Melike kocasının ofisini daha detaylı aramaya karar verdi. Saatler süren arama sonunda duvar kasasının arkasında gizli bir bölme keşfetti. İçinde başka bir defter ve Mahmut amcanın kutusu vardı. Kutuyu açtığında içinde sararmış eski bir fotoğraf ve bir mektup buldu. Fotoğrafta genç bir Mahmut ve muhtemelen eşi görünüyordu. Mektup ise Osmanlıca yazılmıştı. Okuyamadı. İkinci defteri incelediğinde ise kan donduran gerçeklerle karşılaştı. Ahmet sadece finansal dolandırıcılık yapmamıştı.
Bazı eski binaların yıkımında güvenlik önlemlerini kasıtlı olarak ihmal etmişti ve bu yüzden iki işçi hayatını kaybetmişti. Olayı örtbas etmek için rüşvet dağıtmıştı. Melike dehşet içinde defterleri kapattı. O gece yine rüya gördü. Bu sefer Ahmet mezarının içinde adeta cayır cayır yanıyordu. Melike, her şeyi biliyorsun artık. O işçilerin ailelerini de bulmalısın ve Mahmut'un kutusu, kutuda bir sır var. Ertesi gün Melike Osmanlıca mektubu çevirmeleri için bir uzman buldu. Mektup, Mahmut'un dedesinden babasına yazılmıştı ve kutuyla ilgili ilginç bilgiler içeriyordu. Kutu, aslında Osmanlı'nın son dönemlerinde bir hattat ustası tarafından yapılmıştı ve içinde özel bir muska vardı. Muska, aileyi kötülüklerden ve haksızlıklardan korumak için yapılmıştı. Ancak muskayı yapan hattat bir uyarıda bulunmuştu. Bu kutu ve içindeki tılsım sadece temiz kalple taşınabilir. Haram yoldan geçinen, kul hakkı yiyen kişinin eline geçerse ona büyük felaket getirir. Melike kutuyu tekrar inceledi ve gizli bir bölme buldu. İçinde sarılı bir kağıt parçası vardı, muska. Üzerinde Arapça yazılar ve semboller vardı. Bu bilgiyle birlikte acilen Mahmut amcaya gittiler. Yaşlı adam kutuyu görünce gözyaşlarına boğuldu. Dedem her zaman bu kutu ailemizin namusudur derdi diye anlattı. Kutunun bir laneti olduğunu söylerdi haksız yere alan için. Ahmet, kutunun lanetinden dolayı mı böyle acı çekiyor diye sordu Melike titrek bir sesle. Mahmut amca derin bir nefes aldı. Belki ama asıl laneti kendi yaptıkları. Kutu sadece aynayı tuttu yüzüne. O akşam kutudaki muska hakkında daha fazla bilgi toplamak için araştırma yaptılar. Bir İslam alimine danıştılar. Alim muskanın içeriğini inceledi. Bu bir lanet değil dedi. Bu adaleti çağıran bir dua. Haksızlık yapan kişi hakkını yediği kişinin malını elinde tuttuğu sürece ahirette büyük azap çeker. Özellikle de bu muskaya sahipse. Peki bu azabı dindirmek için ne yapmalıyız diye sordu Melike. Tüm haksızlıkları gidermeli, tüm hakları iade etmelisiniz. Ve en önemlisi ölen işçilerin ailelerini bulmalısınız. İki işçinin kimliğini bulmak kolay olmadı. Olay 5 yıl önce gerçekleşmişti ve kayıtlar kasıtlı olarak değiştirilmişti. Ancak Burak babasının eski bir ortağını buldu ve ondan bilgi aldı. İşçilerden biri Suriyeli bir mülteciydi, İbrahim. Diğeri ise genç bir Türk işçi, Murat. İkisi de kayıtsız çalıştırılmış, ölümleri sonrası aileleri susturulmuştu. Murat'ın ailesini bulmak görece kolay oldu. Genç işçinin annesi İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde küçük bir evde yaşıyordu. Kadın, oğlunun ölümünden sonra adeta hayattan kopmuştu.
Oğlum çatıdan düştü dediler. Kaza dediler. Sonra bir miktar para verdiler, sustuk diye anlattı yaşlı kadın. Ama içim hiç rahat etmedi. Oğlumun başına bir şey geldiğini hissediyordum. Melike gerçeği anlatma cesaretini buldu. Oğlunuz kaza sonucu ölmedi. Güvenlik önlemleri kasıtlı olarak ihmal edilmişti. Kadının gözleri büyüdü. Kim? Kim yaptı bunu? Kocam, Ahmet Karakaya. Odaya ağır bir sessizlik çöktü. Sonra yaşlı kadın sessizce ağlamaya başladı. Biliyordum, hissediyordum bir şeyler olduğunu. Melike hazırladıkları tazminat belgesini çıkardı. Bu oğlunuzun hayatını geri getiremez. Ama en azından maddi sıkıntı çekmemeniz için bir şeyler yapmak istedik. Kadın titreyen elleriyle belgeyi aldı. Para oğlumu geri getirmez, biliyorum. Ama kocamın ruhunun huzur bulması için sizin helallik vermeniz gerekiyor dedi. Melike, kadın uzun süre sessiz kaldı. Sonra, oğlumun katilini affedemem ama sizin suçunuz yok. Sizin için hakkımı helal ediyorum dedi. Suriyeli işçi İbrahim'in ailesini bulmak çok daha zordu. Aile muhtemelen başka bir şehre taşınmıştı. Haftalarca süren araştırmalar sonunda İbrahim'in kardeşini Gaziantep'te buldular. Adam kardeşinin ölümü hakkında çok az şey biliyordu. Bir gün işten dönmedi. Sonra polis geldi, kaza oldu dedi. Cenazeyi bile düzgün göremedik. Melike burada da gerçeği anlattı ve tazminat teklifinde bulundu. İbrahim'in kardeşi önce öfkelendi, sonra sakinleşti. Kardeşim geri gelmeyecek. Ama ailesinin geleceği için bu parayı kabul ediyorum. Ve Allah rızası için hakkımı helal ediyorum. Tüm borçları ödemek, tüm hakları iade etmek, tüm hataları düzeltmek. Bu süreç Karakaya ailesinin neredeyse tüm servetini tüketti. Ama her gece rüyalarda Ahmet'in acısının biraz daha hafiflediği görünüyordu. Bir ay sonra tüm liste tamamlandı. O gece Melike son bir rüya gördü. Ahmet mezarında hala yanıyordu ama ateş artık çok daha hafifti. Son bir şey kaldı Melike. Mezarı açtırmalısın. İçindeki sırrı görmelisin. Ne sırrı Ahmet? Mezarını neden açtırayım? Göreceksin ve sonra anlayacaksın. Melike uyandığında ne yapması gerektiğini biliyordu. Çocuklarıyla konuştu, sonra resmi izinleri almak için harekete geçtiler. Mezar açma izni almak kolay değildi ama sonunda başardılar. Belirlenen günde mezarlıkta sadece aile, imam ve görevliler vardı. Mezar yavaşça açılmaya başlandı. Herkesin kalbi hızla atıyordu. Üzerindeki toprak temizlendi. Sonra kapak yavaşça açıldı. İçeri bakanların yüzlerinde şok ifadesi belirdi. Ahmet'in bedeni olduğu gibi duruyordu. Çürümemiş, bozulmamış. Ancak vücudunun bazı kısımlarında, özellikle ellerinde ve göğsünde açık yanık izleri vardı. Sanki kabir azabı fiziksel dünyada iz bırakmıştı. Burak, bu nasıl mümkün olabilir diye fısıldadı. İmam, Allah'ın hikmeti büyüktür evladım. Bazen bize işaretler gösterir ki ibret alalım dedi.
Mezarın içinde Ahmet'in yanında küçük bir not bulundu. Melike notu aldı ve okudu. Not Ahmet'in el yazısıyla yazılmıştı. Eğer bu notu okuyorsan demek ki rüyalarım sana ulaştı. Ölmeden önce yaptığım haksızlıkların bedelini ödeyeceğimi biliyordum. Bu not son vasiyetimdir. Tüm servetim haksız yollarla kazanıldı. Hepsini hak sahiplerine iade edin. İşlediğim günahların bedelini ben ödeyeceğim ama siz temiz kalın. Melike gözyaşlarını tutamadı. Biliyordu. Ölmeden önce biliyordu. İmam, Allah tövbe edenleri sever, dedi yumuşak bir sesle. Belki de tövbe etti ve Allah ona bu fırsatı verdi. Ailesinin yardımıyla günahlarını telafi etme fırsatını. Mezar tekrar kapatıldı. O gece hiçbiri rüya görmedi. Sabah uyandıklarında hepsi aynı hissi paylaşıyordu. Bir dönemin kapandığı, yeni bir başlangıcın yapıldığı hissi. Servetlerinin büyük bir kısmını kaybetmiş olsalar da Karakaya ailesi kendilerini garip bir şekilde özgürleşmiş hissediyordu. Artık büyük konakta yaşamıyorlardı ama daha küçük, daha sıcak bir evde yeni bir hayata başlamışlardı. Burak babasının işlerini tamamen tasfiye etmeye karar verdi. Yeni ve dürüst bir iş kurma hayali vardı. Emre, üniversitede işletme okumaktan vazgeçip sosyal hizmetler bölümüne geçiş yaptı. Zeynep ise hukuk fakültesine girmeye hazırlanıyordu, adaleti savunmak için. Melike Mahmut amcanın dükkanına sık sık uğrar oldu. Yaşlı adam kutuyu tekrar dükkanının en görünür köşesine yerleştirmişti. Kutu artık onlar için sadece bir antika değil, bir hatırlatıcıydı. Doğru yoldan ayrılmamak için bir hatırlatıcı. Bir gün Melike dükkana girdiğinde Mahmut amcayı genç bir çiftle konuşurken buldu. Çift dükkandan çıkarken Mahmut amca gülümsedi. "Yeni komşularımız," dedi Melike'ye. "Yanımızdaki dükkanı kiraladılar. Genç ve dürüst insanlar." Melike başını salladı. "Onlara yardımcı olun Mahmut amca. Yeni başlayanlara rehberlik etmek en büyük sevaptır." Yaşlı adam gözleri yaşlı, "Ahmet'in yaptığı en iyi şey siz ve çocuklarınız oldu," dedi. "O belki huzur bulamadı bu dünyada. Ama siz onun hatalarını düzeltmek için elinizden geleni yaptınız. Allah razı olsun." Melike kutuya baktı. "Bu kutu bize çok şey öğretti. Haksızlığın bedelinin ağır olduğunu ama tövbenin ve telafinin her zaman mümkün olduğunu da. Her karanlığın sonunda bir aydınlık vardır," dedi Mahmut amca. "Ahmet'in karanlığı sizin aydınlığınıza vesile oldu." O akşam Melike mezarlığa gitti. Kocasının mezarı başında dua etti. Rüzgar mezarlıktaki ağaçları hafifçe sallıyordu. Bir yaprak Ahmet'in mezar taşına kondu. Melike yaprağı nazikçe aldı. "Huzur buldun mu Ahmet?" diye fısıldadı. "Umarım bulmuşsundur." Dönerken güneş batıyordu. Mezarlığın girişinde yaşlı bir adam duruyordu. Hafız Kemal Efendi. "Allah kabul etsin kızım," dedi imam. "Amin hocam." Korku hikayesi gibi geldi size yaşadıklarınız, değil mi? Ama aslında bu bir kurtuluş hikayesi. Ahmet Bey'in ruhu sizi kullanarak kurtuluşa erdi. Melike düşünceli bir şekilde başını salladı. Bazen korku bizi doğru yola getirmek için en etkili araçtır. Doğru söylüyorsun kızım.
Allah korkuyu ibret almamız için yaratmıştır. Melike evine döndüğünde çocuklarını sofrada buldu. Hepsi ona gülümsedi. Artık zengin değillerdi ama huzurluydular. Tam bir yıl sonra Ahmet'in ölüm yıl dönümünde aile mezarlığa gitti. Mezar taşına taze çiçekler bıraktılar, dualar okudular. O gece Melike uzun zamandır görmediği bir rüya gördü. Ama bu sefer farklıydı. Ahmet mezarında değildi. Yeşil, aydınlık bir bahçedeydi. Melike, son kez geldim, dedi Ahmet. Yüzü huzurluydu, yanık izleri yoktu. Ahmet, iyi görünüyorsun. Yaptıklarınız sayesinde. Hala günahlarımın bedelini ödüyorum ama artık yanmıyorum. Burası daha iyi bir yer. Sana son bir şey sormak istiyorum. Neden? Neden o kadar haksızlık yaptın? Ahmet derin bir nefes aldı. Açgözlülük, kibir, kendimi herkesten üstün görme hastalığı. Her kazandığım para, her ele geçirdiğim mülk beni daha da açgözlü yaptı. Ta ki Mahmut'un kutusunu alana kadar. Kutu sana ne yaptı? Kutu bana bir ayna tuttu. Gerçek yüzümü gördüm o kutuda. Ve anladım ki tüm servetim bir gün elimden alınacak. Ölümümden sonra bile beni rahat bırakmayacak. Melike gözyaşlarını sildi. Keşke hayattayken anlasaydım bunu. Ben de öyle dilerdim. Ama belki de bu şekilde olması gerekiyordu. Benim hatalarım sizin doğru yolu bulmanıza vesile oldu. Çocuklarımız, onlar iyi insanlar olacak Ahmet. Biliyorum, onlarla gurur duyuyorum. Ve seninle de Melike. Helallik istiyorum senden. Helal olsun Ahmet. Ahmet gülümsedi. Artık gitmeliyim. Kutuyu iyi saklayın. O kutu nesiller boyu ailemizi koruyacak. Eğer doğru yoldan ayrılmazsanız. Söz veriyorum. Ahmet yavaşça uzaklaşmaya başladı. Bir gün yeniden görüşeceğiz inşallah. Ama o güne kadar yaşa Melike. Yaşa ve unutma. Neyi unutmayayım? Kabir azabı gerçektir ve her yapılan er ya da geç karşılığını bulur. Melike uyandığında yanaklarından yaşlar süzülüyordu. Ama bu sefer korku gözyaşları değildi. Huzur ve kabulleniş gözyaşlarıydı. O sabah Mahmut amcanın dükkanına gitti. Yaşlı adama rüyasını anlattı. İnanıyor musun gerçekten? Ruhlarla konuştuğuna diye sordu Mahmut amca. Melike düşünceli bir şekilde kutuya baktı. Gerçek mi? Hayal mi? Belki de önemli değil. Önemli olan bu deneyimin bize öğrettikleri. Ve ne öğretti size? Adaletin er ya da geç yerini bulacağını, kul hakkının en ağır yük olduğunu ve tövbenin her zaman bir kapı açtığını. Mahmut amca yaşlı gözlerle başını salladı. Kutu görevini yerine getirdi. Evet, dedi Melike. Ve artık bizim görevimiz bu hikayeyi yaşatmak. Çocuklarımıza, torunlarımıza anlatmak. Ki onlar da bilsinler. Bir insan öldükten sonra bile yaptıklarının hesabını verir. Aradan 5 yıl geçti. Karakaya ailesi artık farklı bir hayat sürüyordu. Burak küçük ama dürüst bir iş kurmuştu. Emre sosyal hizmetler alanında başarılı bir kariyer yapıyordu. Zeynep ise hukuk fakültesinden mezun olmuş, adalet için çalışan genç bir avukat olmuştu.
Melike bir sabah kahvaltıda gazeteyi okurken bir haber dikkatini çekti. Karaköy'de eski bir esnafın oğlu babasının yöntemlerini takip ederek insanları dolandırmaya başlamıştı. Tarih tekerrür ediyor diye düşündü Melike. Ama bu sefer olaya müdahale etme şansı vardı. O gün Zeynep'i aradı. Genç avukat annesi durumu anlatınca hemen harekete geçti. Bu işi araştıracağım anne, dedi. Birkaç hafta sonra dolandırıcı yakalandı ve mağdurlar haklarını geri aldı. Zeynep davanın başarıyla sonuçlandığını annesine bildirdi. Babanın yaptığı hataları başkaları da yapmasın diye uğraşıyorum, dedi Zeynep. O gece Melike yine bir rüya gördü. Ahmet yine o yeşil bahçedeydi. Kızımızla gurur duyuyorum, dedi Ahmet. Benim hatalarımı düzeltiyorlar. Evet, dedi Melike. Senin hikayen onlara rehber oldu. Melike, dikkatli ol. Kutu yeni sahibini arıyor. Ne demek istiyorsun? Mahmut amcanın vakti yaklaşıyor. Kutu yeni bir koruyucu bekliyor. Doğru eller olmalı. Melike uyandığında hemen telefona sarıldı. Mahmut amcayı aradı ama cevap alamadı. Endişeyle dükkana gitti. Dükkan kapalıydı. Komşulardan öğrendiğine göre Mahmut amca 2 gün önce hastaneye kaldırılmıştı. Melike hemen hastaneye koştu. Yaşlı adam hastane yatağında zayıf ve solgun görünüyordu. Ama gözleri hala canlıydı. Melike, kızım geldin, dedi zayıf bir sesle. Nasılsınız Mahmut amca? Vaktim yaklaşıyor kızım. Hissediyorum. Ama içim rahat. Öyle demeyin. Gerçekler acı da olsa gerçektir. Sana bir şey vermek istiyorum. Mahmut amca yastığının altından küçük bir anahtar çıkardı. Dükkanın anahtarı. Kutunun yeni sahibi sen olmalısın. Melike şaşırdı. Ben mi? Ama neden? Çünkü sen kutunun gücünü ve sorumluluğunu anlıyorsun. Kutu sadece bir eşya değil. O bir hatırlatıcı. Doğru yoldan ayrılmamanız için bir hatırlatıcı. Melike anahtarı titreyen elleriyle aldı. Söz veriyorum, kutuyu koruyacağım. Ve o da sizi koruyacak kızım. Doğru yoldan ayrılmadığınız sürece. 3 gün sonra Mahmut amca vefat etti. Cenazesi mütevazı ama saygın bir törenle kaldırıldı. Melike ve çocukları ön safta yer aldılar. Cenaze sonrası Melike dükkana gitti. Anahtarla kapıyı açtı. İçerisi yılların tozu ve hatıralarıyla doluydu. Ama kutu rafta parlıyordu sanki. Melike kutuyu aldı, dikkatlice açtı. İçinde hala o eski fotoğraf ve muska duruyordu. Ama şimdi bir not daha vardı. Mahmut amcanın el yazısıyla kutunun hikayesini yaşat. Mezar ötesinden gelen işaretlere kulak ver. Ve her zaman hatırla, adalet en güçlü kılıçtan daha keskindir. Melike dükkanı kapatmaya karar verdi. Ama kutuyu evinin en özel köşesine yerleştirdi. Artık ailenin yeni bir mirası vardı. Adalet ve dürüstlük mirası. 10 yıl sonra Melike artık yaşlanmıştı. Çocukları kendi yollarını çizmişlerdi. Burak dürüst iş yapan başarılı bir iş adamıydı. Emre sosyal hizmetler alanında ödüller almıştı. Zeynep ise adaletin keskin bir kılıcı olmuştu. Melike bir gün torunlarını etrafına topladı. Size bir hikaye anlatacağım, dedi.
Bu dedenizin hikayesi. Ama aynı zamanda hepimizin hikayesi. Çocuklar merakla dinlerken Melike kutuyu getirdi. Bu kutu ailemizin en değerli hazinesi. Çünkü bize hayatın en önemli dersini öğretti. Ne? Dersi büyükanne diye sordu en küçük torun. Adaletin er ya da geç yerini bulacağını, kul hakkının en ağır yük olduğunu ve tövbenin her zaman bir kapı açtığını. O gece Melike yatağa uzandığında huzurlu hissediyordu. Gözlerini kapattığında kendini yine o yeşil bahçede buldu. Ahmet ve Mahmut amca yan yana oturuyorlardı. Hoş geldin Melike, dedi Ahmet. Uzun zaman oldu. Evet, dedi Melike. Çok şey değişti. Ama kutu hala görevini yapıyor, dedi Mahmut amca gülümseyerek. Evet yapıyor. Hikayeyi anlattım onlara. Her şeyi. Ahmet başını salladı. İyi yapmışsın. Benim hatalarım onlara ders olsun. Vaktin yaklaşıyor değil mi diye sordu Melike. Nedense korkmuyor, huzur duyuyordu. Evet, dedi Ahmet. Ama korkma. Burası güzel bir yer. Eğer doğru yoldan ayrılmazsan. Ve sen hala ceza çekiyor musun? Günahlarımın bedelini ödüyorum. Ama artık yanmıyorum. Sizin sayenizde. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Melike uyandığında güneş doğmak üzereydi. Pencereden mezarlığın uzaktaki silüetini görebiliyordu. Artık korkmuyordu o silüetten. Çünkü biliyordu ki mezar sadece bir geçiş kapısıydı ve o kapının ardında herkes yaptıklarının karşılığını bulurdu. Sabah olduğunda Melike her zamanki gibi kahvaltı hazırladı. Sonra kutuyu alıp masaya koydu. Bugün kutuyu Zeynep'e verecekti. Çünkü artık kutunun yeni bir koruyucuya ihtiyacı vardı. Ama bu başka bir hikayenin başlangıcıydı. Kutunun ve Karakaya ailesinin hikayesi nesiller boyu anlatıldı. Bir korku hikayesi olarak başlayan ama bir kurtuluş hikayesi olarak devam eden bir hikaye ve her anlatıldığında dinleyenlere aynı mesajı verdi. Adalet er ya da geç yerini bulur. Kul hakkı en ağır yüktür ve tövbe her zaman bir kapı açar. Kabrin çağrısına kulak verenler belki de en büyük dersi öğrenenlerdir. Bu dünyada yaptıklarımızın hesabını bir gün mutlaka vereceğiz. Hikayemiz burada sona eriyor arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle görüşmek üzere.